Bugün on dokuz Mayıs amfisindeyiz. İkincisi düzenlenen Uluslararası Öğrenci Günü'ndeyiz. Şimdi hep birlikte çadırları gezeceğiz. Bize Atina'dan biraz bahsedebilir misiniz?
Ee, burası Parthenon. Parthenon Atina'nın en üstünde görünüyor. Şurada gördüğünüz gibi. Ee, Yunan mitolojisinden eskiden burada on iki tane tanrının yaşadığına inanılıyor. Burası onların evi ve her yeri buradan izlediğine inanılıyor.
Yani ben eğer kendi hukuklarımı, kendi kanunumu bilmiyorsam tabii ki o rüşveti benden alacaklar.
Yani şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim.
Ama kendi hukukumu biliyorsam, çünkü o şey görsel.
Burada mesela otostop çektiğiniz zaman yüz kişiden bir tanesi duruyorsa
Ötüyor da ben çalamıyorum.
Ben de kaval gibi çalacaktım.
Ben çalamıyorum. Mesela herhangi bir ile gidin veya bir köye gidin.
Ee, şu an on,
Bizim tarihimiz hakkında bayağı fotoğraflar var. <clears throat> Açıklama başlayacağım, buradan başlayacağım. Ee, bu bizim eski zamanlarda yapılan evler hakkında bir açıklama yapacağım. Ee, eski zamanlarda evler şöyle yapılıyordu, bayağı genişti, bayağı ferahtı. Şimdi bu zamanlarda e, dar evler, katlı evler yapılıyor. Şimdi bu evler e, hakkında bir açıklama yapsam, bu evler rastgele yapılan evler değil. Ee, bunlar Mimar Sinan tarihine göre, kurallarına göre yapılan evler. Mesela Mimar Sinan diyor ki kapılar kapılar güneşe bakıyor. Bir de mesela oturma sistemi, bir sistemi var. Ben tam bilgim yok çünkü ben inşaatçı değilim. Ama Mimar Sinan kurallarına göre yapılan bir evler. Ee, şimdi burada savaştan önce bizim Halep şehrimiz e, tam bizim ülkemiz geliş, e, gelişmeye giderken savaş başladı ve her şeyi mahvetti. Burada Hama şehri. Hama şehri burada sulama sistemi. Romalılar zamanında kullanılan bir sulama sistemi. Sulama sistemi nasıl çalışıyordu? E, nehrin kenarında bir dönen çark yerleştiriyor. E, çarkın ucunda kovalar var. Kovalar var. E, kovalar suyun e, etkisi altında kaldığı zaman doluyor ve dolduğu zaman dönüyor. Döndüğü zaman kanala boşaltıyor. Kanaldan direkt tarlalara. Tarlalara boşaltıyor. Şimdi evet, bu Romanlar zamanında kullanılan bir sulama sistemi. Burada camiler. Umavi Cami. E, Umavi zamanında yapılan bir camiler. E, Şam'da yapılan bir cami ve Halep'te yapı, e, yapılan bir cami. Bu savaş bölgesi olduğu için bir de çatışma altında kaldığı zaman burayı yıkılmış. Bu menaranın yaşı bin yüz yıl. Yıkıldı. Evet. Bu menara yıkıldı. Savaş bölgesi olduğu için. Burada dünyanın dünyada kullanılan ilk alfabe. Eski zamanlarda alfabe şu şekilde yazılıyordu. Ee, bunu kullanarak yaz, e, yazılım yapılıyordu. Şimdi artık bunu kullanamıyoruz. Kimse kullanamıyor. Ee, şimdi burada Palmyra bir daha bu bir ara IŞİD eline düştü. T S K ve ÖSO yardımıyla bizim elimize alındı. Ee, yani demek istediğimiz şey biz kardeşiz yani burada. Burada da aynı şekilde IŞİD eline düştü. T S K yardımıyla alındı. Şimdi bizim savaştan önce sokaklarımız nasıldı? Savaştan sonra e, nasıl oldu? Biz tam gelişmeye giderken, tam ileri giderken savaş başladı ve her şeyi mahvetti.
Ee, bizim elimizde olmayan bir şey tabii. Ee, burada da Halep savaştan önce bayağı ferahtı, bayağı güzeldi. Akdeniz bölgesi, siz de fark edersiniz. Bizim Akdeniz bölgesi sizin Akdeniz bölgesinden pek farklı değil. Bizim amacımız arkadaşlar burada biz kendimizi en iyi bir şekilde temsil etmek. Bazı haberlerde bazı Suriyeliler iyi bir şekilde bizi temsil et, etmiyor. Onlar hiçbir zaman da onlar kendi aralarımızda kabul etmiyoruz. Biz eğitimli insanlar olarak kendimizi en iyi bir şekilde temsil etmeye çalışıyoruz. Siz de fark ettiğiniz gibi bizim kültürümüz sizin kültürünüzden pek farklı değil. Sonuçta biz kardeşiz. Samimiyetimizi kimse bozamaz. Ee, bu bizim eski zamanda kıyafetimiz. Sen kendini ifade et.
Ama artık kullanmıyoruz yani. Yani düğünlerde, etkinliklerde kullanıyoruz da. Yani normal olarak kullanmıyoruz.
Aynen. Şimdi elbiseler ee, şimdi Arapça bir ismi var ama ben e, Anadolu bölgesinde de kullanıyordu bunu.
Bunun ismi var mı?
Gaziantep falan bunu da kullanıyorlar. Bizim demek istediğimiz şey, siz fark ettiğiniz gibi bizim kültürümüz sizin kültürünüzden pek farklı değil. Yani biz hakikaten kardeşiz yani tam manasıyla. İlgilenmeniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar.
O yüzden bana da
Aynen ikimiz selfie selfie yapalım.
Oha. Hey, gel. Hose. Ha, ha. Gel gel.
Yakıştı mı? Çok.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Ebru başta.
Ee, küçük neresi? Sivas mı? Video için yaptık, kusura bakma.
Önemli değil, önemli değil.
Açıkla da ne demek istediğini.
Ne için yaptık? Sayfanın e, şey için, video.
Aa, tamam tamam. Olur.
Kötü bir şey demedim falan söyle de.
Ben de Sivas şehir.
Kötü bir şey demedik. Sivas şehir.
Sivas'ı biliyor musun Sivas'ı?
Türkiye'nin bir şehri, böyle renkli gözlüler var da orada, o yüzden. Aa.
Biliyor musun?
Bilmiyorum. Ama Sivas'a gitmelisin yani.
İnşallah bir gün gidersin.
Aa.
Sivas.
Hocam bir tane çeksin Muhammed size. Hadi gel. Şöyle ben böyle böyle duramam. Böyle al. Açı daralt. Çek Muhammed.
Ha böyle de yapacağım. Tamam ben de böyle.
Çevir bu. Ağızla.
Vuramıyorum.
Dur şimdi ben geçeceğim.
Ya bu sadece sanat yani.
Sanat bu yani bu ne?
Son olarak Malezya'nın buzlu meyvesini yedik arkadaşlar. Ee, bu yapımda emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.